Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda oldu. Muhtarımız araçta geçiş yok.
Edirne'nin ardı da dayler, Edirne'nin ardı da dayler, Meriç akar moridan kilo sular çağlar. Meriç akar moridan kilo sular çağlar. Eşinden ayrılan ağlar.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Trakya'dayız. Edirne'deyiz. Edirne ilimize bağlı olan en güzel ilçelerinden bir tanesi Uzunköprü'deyiz. İlçemize bağlı olan Yağmurca köyündeyiz. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız Mahmut Yenilmez var. Mahmut Bey'in ikinci dönemi. Yağmurca'yı konuşacağız. Yağmurca'nın 700 küsur nüfusu var. En büyük köylerden bir tanesi. Yağmurca'ya yapılan hizmetler neler? Beklentiler neler? Yağmurca halkına sesleniyoruz. Hadi ekran başına diyoruz. Sayın Muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar.
Efendim, Mahmut Yenilmez'i tanıyabilir miyiz bir?
Sağ olun. Mahmut Yenilmez, Edirne ili Uzunköprü ilçesinin Yağmurca köyünde 6. ayın 19'u 1955 tarihinde dünyaya gelmiştir.
Maşallah, bu bir sevda işi, gönül işi.
Evet. O
Buyurun.
tarihten itibaren devamlı köyde ikamet etmişimdir.
İkametgah ediyorsun. Nereden emeklisiniz muhtarım?
SSK'dan emekliyim, yeraltı madeninden. Ama emekli maaşlarımızda bir fark yok. Maalesef işverenler burada daha eskiden bizim SSK primlerini asgari ücretten ödediler.
Yoksa. Evet.
Ondan dolayı işte bir emekli maaşım var.
O da zaten muhtarlığa gider. Bu bir sevda işi, gönül işi. Evet.
Evliyim.
Allah bağışlasın.
Bir kız bir oğlan, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Çocuk şu anda hazır asker. Kızım da lise son sınıfta bu sene Muzaffer Atasay'da kısmetse artık seneye üniversite hazırlıklarına başlayacak.
Maşallah.
Bu ikinci dönem.
2013'ün
Evet.
12. ayın 23'üne kadar madende çalıştım. Bu 2013'te Soma, Zonguldak taraflarında ya olan büyük patlamalardan dolayı madende işçilerin ölümleri oldu, mahsur kalanlar oldu.
Evet.
O tarihte buradaki işletmelerin çoğu kapatıldı.
Maden olayı bitti yani, evet.
Burada kapatıldı. Ben de işte dediğim gibi 2013'ün 12. ayın 23'üne kadar madence çalıştım. Ve ondan sonra bu 2014 muhtarlık seçimlerinde halkımızın baskısıyla yani muhtar adaylığımı koydum.
Teveccühüyle.
Kazandım.
Kaç rakibim vardı muhtarım? Kaç rakibim vardı?
İlk seçimimde 3 kişiydik.
İkinci seçimde?
2 rakibim vardı. Onların arasından birinci olduk.
Zaten soy isminde belli. Yenilmez. Bunu da duyan korkmuştur muhtarım.
İkinci seçimde de rakibim vardı. Tek kişi. İkinci seçimi de kazandık. Hayırlısını şimdiye kadar
Neler yapıldı hizmet olarak muhtarım?
hizmet olarak zaten biz ekibimle beraber
Evet.
adaylığımızı koyduğumuzda ilk hedefimiz Yağmurca'nın kuruluşundan beri susuzluk çektiği var.
İçme suyu.
İçme suyu.
Evet.
İçme suyu sıkıntısı var. Hala da var.
Peki geçen dönem gittiğinizde külliyeye Sayın Cumhurbaşkanımıza bundan bahsettiniz mi?
Cumhurbaşkanımızla konuşma fırsatımız olmadı ama şeylerde, ihtiyaç şeylerinde bunu yazdık orada.
Yazıp verdiniz. Dile getirdiniz.
Hani şu anda sıkıntı hala giderilmedi.
Peki su gelecek yer var mı yoksa sondaj mı vurulacak?
Sondaj vurulacak. Sondaj vurulmadan olmaz.
Yeni bir sondaja ihtiyaç var.
Sondaja ihtiyacımız var. Bizim Yağmurca bölgesinde su yok.
Evet.
Bize en uzak, burada en yakın yani Çöpköy Mahallesi'nin bölgesinden su gelmesi lazım ki köye. Orada sondaj vurulup buraya getirtilmesi lazım ki bu köy bir daha susuzluk çekmesin.
Kalıcı bir sistem olması lazım.
Aynen, aynen. Yani yer altından boru döşenip
İsmi Yağmurca ama maalesef ki içme suyu sıkıntısı halen var. 2021 yılındayız.
var.
Burada biz de bürokratlarımıza sesleniyoruz.
Yani şu anda 2022 yılı projesinde var.
Evet. Alındı.
2021 projesinde de vardı. Fakat bu pandemiden dolayı aksadı.
Pandemiden dolayı evet.
Hani kısmetse 2022 yılında Sayın Valimizin ve Sayın Kaymakamımızın büyük çabalarıyla bu iş olacak.
Yağmurca suya 2022'de kavuşacak inşallah.
Kavuşacak. Kavuşacak.
Peki başka neye ihtiyaç var muhtarım?
Yol durumu, çevre düzenleme,
Çevre düzenlemesine ihtiyacımız var. Köy içi çevre düzenlemesine. Yani şimdi yollarımız
kilit parke taşına veya asfalta ihtiyaç var mı?
kilit parke taşına ihtiyacımız var.
Ne kadar taşa ihtiyacım var muhtarım?
Şu anda mezarlık yolun dahil orada şey olarak bana en az 8.000 metre taş lazım.
Evet. Toplam yani. 8000 metre taş verilirse Yağmurca çamurdan kurtulur diyebiliriz.
En az. Onu geçer bile yani.
Evet.
Yağmurca 10.000 metre taş verilirse Yağmurca'ya, Yağmurca çamurdan kurtulacak.
Çamurdan kurtulur. Evet. Peki.
Köyümüzün yerleşim alanı geniş.
Evet, geniş alan.
Öğrencilerimiz var. İşçilerimiz var. Bugün hep beraber gezeceğiz, göreceksiniz. Benim merkeze gelmek için en az 500-600 metre yol yürüyen öğrenci çocuklarımız var.
Öğrencilerimiz var. Bunlar Çöpköy'e mi gidiyorlar?
Bacılarımız var, ailelerimiz var, o işe giden ailelerimiz var.
Çöpköy'e mi gidiyorlar?
Ha, şu anda çözüldü, çözülüyor yani ama daha çözülmeyen yerler var.
Çözülmeyen yerler de var. Evet.
Hani şu anda servis arabaları oraya kadar gidebiliyor. Daha
Peki Sayın Muhtarım, bir de elektrik sorununuz var. Değişmesi lazım. Eski tesisat.
elektriğin değişmesi lazım. Yeraltı sistemine geçmesi lazım. Yer altına, kapalı sisteme geçmesi lazım.
Kapalı sistem kabloya.
Köyümüz büyük. Köyümüzde 2 tane trafo var.
Evet. Ve aynı zamanda pandemiden sonra göç de aldığı için yeterli gelmiyor.
Elektrik trafosu var. Aynı yetersiz yani. Yeterli gelmiyor.
Peki Sayın Muhtarım, bir de çok amaçlı bir köy konağına ihtiyacınız var.
Var. Köy konağımız
Mevlüttür, düğündür, taziyedir.
eski ama sağlam. Gerçekten taş yapılı. Taş yapılı, tamamen taş ama şeyler yani bunun dış cephesi, iç cephesinde bakıma ihtiyacı var.
Ama küçük, yeterli gelmiyor yani. Bakım onarım olması gerekiyor. Peki Sayın Muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir?
Buranın geçim kaynağı şu anda eskiden madenlerde çalışıyorduk. Madenler kapanınca şu anda hayvancılık ve çiftçilik.
Çiftçinin sıkıntısı nedir muhtarım?
Çiftçinin sıkıntısı olmaz mı?
Türkiye'nin genel sorunu.
Gübresini alamıyor.
Mazot alamıyor, evet.
Mazotunu alamıyor. Hani tarlasına gidecek, giderken düşünüyor yolda kalacağım mı acaba, mazotum bitip de burada en fazla buğday, ayçiçeği.
En fazla ne yetişiyor muhtarım? Kuru tarım mı, sulu mu?
Sulu çok az.
Peki sulu tarıma geçilse su gelecek yer var mı, baraj?
Var, barajımız var. Ha, barajımız da 95'te yapıldı.
Evet.
Açık sistem olarak
Yani kapalı sisteme geçilirse
kapalı sisteme geçilirse şu anda 600-700 dönüm sulama kapasitesinde. O zaman 1200-1500 500 dönüme çıkar yani.
Çiftçi daha da rahata ve o zaman geri dönüş de olur.
Daha da rahatlar. Çiftçi olur, olur, olur.
Ekonomisi düzelecek kapalı sisteme geçirirse.
Göletimiz var. Göletimiz var. Yalnız dediğim gibi göletimizin açık sistem olduğundan kayıplar var.
Kapalı sistem kayıplar var. Yetersiz geliyor.
Şeyler, kanallar bozuldu. Betonlar kazıldı yani.
Ve kanallar bozuldu.
Her sene kepçeyle temizlemek, içine su, toprak kapalı sisteme geçerse yağmurca daha geniş alana, sulama alanına kavuşur ve çiftçiliğimiz de daha rahat yani ikinci mahsul alabilir rahatlıkla.
Evet. Ama kapalı sisteme geçirirse rahat olacak yani. Evet. Peki Sayın Muhtarım, biliyor pandemide en fazla sizler yoruldunuz. Devletin desteği yeterli geldi mi?
Muhakkak. Ya şimdi devletin desteği, işte biz burada vatandaşla yüz yüze olduğumuz için vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını,
Markettir, maaşıdır, evet.
her şeyini biz koşmak zorunda kaldık. Bazen işte en büyük destek devlet dairelerine gidip bizim sıra beklemememiz. Mesela postane gibi, banka gibi yerlere gittiğimizde sıra beklemememiz için o şeyler sağlandı bize, imkanlar sağlandı.
Evet.
Çünkü pandemide biliyorsunuz herkes sıraya giriyor.
Evet. Peki sevgili muhtarım,
Postane olsun, banka olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz ki muhtarlıklara ağırlık verdi. Sizlere bir değer veriyor.
Evet.
Gerçekten külliyeye davet ediyor, maaş veriyor, SSK'ya.
Evet.
Bunlar yeterli mi?
Yeterli değil. Bakın benim köyüm 20 kilometre Uzunköprü'ye uzaklığı en son.
Evet.
Edirne ilinin en son köyü burada.
Sınır.
Ya biz şu anda arabamıza gaz koyacak durumda değiliz.
Gerçekten muhtarlarımızın sıkıntısı oldukça fazla.
Ha? Ya arabamıza gaz koyamıyoruz yani.
Bir de şu var, muhtarım biliyorsunuz ki 50 nüfusu olan da aynı alıyor, 700 nüfusu olan da alıyor.
Gaz koyamıyoruz. Aynen.
Buna altında bir iyileştirme getirilmesi lazım.
Muhakkak. Muhakkak. Ya şimdi biz vatandaşla yüz yüze olduğumuz için vatandaş burada kime gidecek?
Evet. Muhtara
Muhtara gidecek. Muhtar nereye gidecek? Vatandaşın ihtiyaçlarını karşılamak için şehire gidecek.
ilçeye, valiliğe.
Şehire giderken ben köy zaman bazı zamanlar bu pandemide Uzunköprü'ye günde 3 defa gidip geldiğim oldu.
Günde 2 sefer 3 sefer gidiyordu. Evet, gerçekten muhtarların bu konuda sıkıntıları var.
Evet. Var.
Peki Mahmut Bey, şimdi biz Yağmurca'nın sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor.
İnelim. Bizim üç tane proje.
Birincisi su.
Birincisi su.
Olmazsa olmaz.
İkincisi elektrik.
Üçüncüsü çevre düzenlemesi ve sulama suyu.
Şu şeyde sulama kanalı yani göletimizin kapalı sisteme geçmesi çok önemli.
Kapalı sistem. Kapalı sistem sulama suyu. Evet.
Çok önem arz etmektedir ve bunu devlet büyüklerimizden bekliyoruz.
Evet. Röportajımız muhtarım. Röportajımız devam edecek. Sokaklara inelim. Bakalım bizler neler bekliyor efendim. Görüşmek dileğiyle diyelim.
Evet.
Peşinden ayrılan Vuruldu mu moridan kilom vuruldu mu? Hacı oğlu Mestan gibi vuruldu mu? Vuruldu mu moridan kilom vuruldu mu? Hacı oğlu Mestan gibi vuruldu mu?
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler şimdi Yağmurca'nın sokaklarına indik. Bakalım muhtarım bize nerelere gezdirecek. Buyurun muhtarım.
Şu anda köy camimiz.
Bir tane camimiz var değil mi muhtarım?
Bir tane camimiz var.
Kadrolu imam var.
İmam var.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yani şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Cami etrafında bir çevre düzenlemesi işte onlarla ilgili.
Çevre düzenlemesi. Evet. Yolları da.
Orada
Buralar çekecek abi. Çek. Arazi de var sizde. Bayağı arazi de var burada.
arazi az, orman altı.
Orman çok. Ormandan faydalanabiliyor musunuz? Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Yağmurca'nın sokaklarındayız ve şu anda vatandaşı, esnafı dinliyoruz. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Ali Kılıç Yağmurca köyünün.
Kahveyi işletiyorsunuz.
Evet, çalışan.
Peki pandemide nasıldı durumlar?
Çok bozuk durumda. Hala da hep sıkıntı, sıkıntı çok.
Esnafın sıkıntısı. Devlet desteği yeterli geldi mi?
Ne, bir sefer geldi.
Peki
Orada bana gelmedi, patrona geldi. Ne para ne var?
muhtarı tanıyor musunuz?
Bunu tanıyoruz tabii, Muhtarım memnun, çok memnunuz.
Muhtarı tanıyorsunuz. Nasıl, muhtarın çalışmalarından memnun musunuz?
Allah şükür.
Köye hizmet olarak ne istersiniz?
Köy hizmet suyumuz.
Su.
Başka bir sıkıntımız yok.
Evet, muhtarımın da dile getirdiği gibi. Evet sevgili seyircilerimiz, vatandaşı röportajı aldık. Bakalım neler söyleyecekler. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Saadettin Yapar.
Abi maşallah biriniz yenilmez, biriniz yapar.
1975 yılında buraya ayak bastım. Kendim aslen buralı değilim.
Nerelisiniz?
Kendim Orduluyum.
Ordu'nun neresinde?
Korkan.
Ben senden Ordu'yu daha iyi biliyorum.
He,
O bölgede ben çok haber yaptım yani.
buralarda maden işletmelerinde
Hasan, biraz sakin mi?
Hasan bir dakika hemen.
çalışırken burada evlendim.
Yanlış anlama. Ali.
Ondan sonra daha genciydim, 17 yaşında geldim buraya. Yaşımı buralıyız şimdi.
Artık Yağmurcalısın.
Ondan sonra köy yönetimine geçtik. Askerlikten sonra köy yönetimine geçtik. Böyle 20 yıldan beri de köyde idari
Nasıl hizmetler, nasıl efendim?
Çayını sizin oğlum.
Muhtarlarla
Azaldı.
Celal Çay.
idare şekilde çalışıyoruz, beraber çalışıyoruz.
Muhtarımız belirtti bize. Dedi ki içme suyu sorunumuz var, elektrik sorunumuz var, çevre düzenlemesi, yol ve çok amaçlı bir köy konağı.
Evet.
Bunlara katılıyor musunuz?
Barajımız yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu bizim zaten en şeylerimiz, isteklerimiz bunlar zaten köyümüzün zaten böyle bir çalışma yaptık, böyle bir şeylerde de köyümüzün 53 mü 54 köy mü oldu köyün? Bu köyler içinde ikinci sırayı aldık yani çalışmalarımız başarılı oldu yani.
Güzel.
Bu inşallah, inşallah bu şeylerde isteklerimiz de yerine gelir de daha köyümüz daha güzel olur yani.
Yok, Sayın Kaymakamımız da bunu dile getirdi, evet. Evet, vatandaşın beklentisi belli efendim. İçme suyu 2021 devam ediyoruz. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Celal Özer Yağmurca Köylüyüm.
Muhtarımızı tanıyor musunuz?
1955 Buyur.
Muhtarı tanıyor musunuz?
Tanıyorsun benim okul, tabii okul arkadaşım benim.
Muhtar çalışıyor mu? Evet, muhtar çalışıyor mu efendim?
Aynen. Ama çalışıyor. Çok memnunum senin.
Ama Yağmurca'da hareketlilik var.
Yani, evet.
Gerçekten sıcak insanlarsınız.
Evet, evet, evet.
Bu hizmetler de yerine gelirse Yağmurca daha da iyi olacak.
Eyvallah efendim, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Evet muhtarım, vatandaş sizden memnun.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Biz de onların sayesinde, onların desteğiyle bu göreve geldik. Ve elimizden geldiği kadar ihtiyaçlarımız neyse onları tespit edip işte vatandaşa hizmet vermeye uğraşıyoruz.
Peki muhtarım, ağzına sağlık diyorum.
Ama işte dediğim gibi yani bizim o olmazsa olmazı su.
Buyurun. Su.
İçme suyumuz, elektriğimiz, bir de bu
Evet, gerçekten inşallah 2022 yılında suya kavuşacağız diyorum.
göletin kapalı sisteme geçmesi.
Kapalı sistem sulama. Olmazsa olmaz.
Göletimizde su var, toplanıyor. Fakat çok sulama sezonunda üçte birinden fazla
Sıkıntı yok. Kayıp var yani, açık kanal olduğu için kapalı sisteme geçilirse tabii ki bunlar önlenecek.
daha rahat olur. Vatandaş daha çok sulama alanı genişletir
Evet.
Ekonomi katkısı artar.
ve öyle bir şey ki ekonomiye katkısı olur.
Tabii.
Yani burada vatandaş erken biçim yapar, ikinci mahsulü eker.
Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi köylere geri dönüş olması için bu hizmetlerin de yerine gelmesi lazım diyorum. Mahmut abi, son olarak kimlere teşekkür etmek istersin?
Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bir de Edirne Valimiz Ekrem Şenalp'e, bir de uzun
Sayın Valimize, Kaymakamımıza.
Edirne'nin ardı da dayler, Edirne'nin Ardı da dayler Meriç akar moridan kilo sular çağlar. Meriç akar moridan kilo sular çağlar. Eşinden ayrılan ağlar, eşinden ayrılan ağlar. Vuruldu mu moridan kilom, vuruldu mu?